Selamünaleyküm Opel Astra Türkiye Mahallesi ve kıymetli izleyenlerimiz, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün Allah nasip ederse bu zamana kadar neden video atmadık ve ilerleyen zamanlarda neler yapacağız? Bu konu hakkında bazı bilgilendirmeler içerisine girip videoyu fazla uzun tutmadan haberlerimizi sizlere aktaracağız. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki Ramazan-ı Şerif ayımızı içerisine girmiştik. Bu sebepten dolayı çok yoğunluk ve çok yorgunluk olduğundan dolayı seri bir şekilde videolar vesaireler çekemedik. Ha, ara ara vesaireler bazı videolar çektik. Kardeşlerimiz de bazı videolarda yardımcı oldu. Fakat e, eskisi gibi böyle nitelikli önemli videoları Ramazan ayında bulaştıramadık. Ramazan-ı Şerif ayını takip eden süreçte aşağı yukarı beş on günlük bir izin kullanımım oldu. Bu izinde de İstanbul'a gitmeyi planlamıştım. Onu da o şekilde tasarladık. İstediğimiz gibi gittik geldik fakat dönüşten sonra baya bir rahatsızlandım. Baya bir e, hastalığa yakalandım diyebiliriz. Bunu atlatacak derken bayağı da bir zaman geçti. Onu da şimdi atlattık sayılabiliriz. Tabi rahatsızlık oralarda baş gösterince ilk gittiğim yerlere bir daha gidemedim. Sonrasında git, gideceğim, geleceğim, video çekeceğiz, e, şunu yapacağız, bunu yapacağız dediğim arkadaşlara da gidemedim. Hepsinden bu sebepten dolayı herkesten, hepsinden özür dilerim. Lütfen kusurlarına bakmasınlar. Hani olur da bulaşıcı bir nezle vardır, bir grip vardır. Gitmiş olduğum ortama bulaştırırım oralarda. Diyelim ki beş kişi çalışıyor, on kişi çalışıyor. O insanların da rahatsızlanmasına sebebiyet verebilirim düşüncesiyle tekrardan gitmedim. Bunlar içerisinde en aklıma gelen ve en e, üzülerek söylemek istediğim, tekrar çok gitmeyi istedim ama gidemediğim bir yer vardı. O da online yedek parça nokta com. Ben oraya gittim. Oradaki arkadaşlarımız da çok güzel çalışıyorlar. Müthiş bir inanılmaz atmosfer var. İnanılmaz parçalar var. Aklınıza hayalinize gelemeyecek. Yani şöyle anlatmak gerekirse Astra rahat gözüm kapalı orada toparlayabiliriz diyebiliriz. Yani o kadar parça net var. Ha, gerisine daha da fazla toplanır. Belki yüz tane Astra da toplayabiliriz ama aklıma gelen direkt bu. Nasip olursa bir sonraki senelerde eğer İstanbul'a tekrar gitmeyi planlarsak sadece oraya için ayrı iki gün ayarlamayı planlıyorum. Tabi abilerimiz de müsaade ederlerse inşallah. Oralardan Z-Rot almıştık. Viraj demir lastiği almıştık. Onları da başka bir abide takacaktık. Bir sanayideki abide, İstanbul'daki. Oraya da tekrar gidemedik. Ondan da özür dileriz. Ondan da kusura bakmasın. Hani gideceğiz demiştik. Hani Mustafa neredesin dediler. Ben Afyon'dayım. Ya neye hani gelecektin, takacaktık, video çekecektik vesaire vesaire oldu. Dedim rahatsızlandım. Ani bir şekilde çıkmam gerekti. O sebepten dolayı tekrar gidemedik. Bunları özellikle belirtmek istiyorum. Abilerim, kardeşlerim, sevgili büyüklerim, sevgili küçüklerim. Bu sebepten dolayı tekrar gidemediğim, gelemediğim, gönlünü alamadığım arkadaşlarım varsa hepsinden helallik istiyorum. Lütfen kusuruma bakmayın. Biraz rahatsızlıktan dolayı o rahatsızlık olur da Allah göstermesin sizlere de yayılır düşüncesiyle gelmek istemedim. İşin en doğrusu bu. Videomuzun birinci kısmı buydu. Şimdi ikinci kısmına gelecek olursak yakın zamanda artık çok güzel çalışmaları buluşturacağız sizlerle. Ayrıyeten yani tek bir soruya cevap niteliğinde çok videolar çekmeyi planlıyorum. Hani bunu hem kendi tecrübelerime dayanarak hem de arkadaşlarımızın, ustalarımızın tecrübelerine dayanarak videolar çekeceğim. Hatta eğer ki bazı ustalarımız var, onlarla birebir bizzat görüştüm. Eğer kendileri de izin verirlerse, müsaade ederlerse bizzatihi kendi dükkanlarında, sanayide vesairede dükkanlarda video çekeceğiz. Tabi bu zamana göre benim müsait olma durumuma ve usta abilerimizin müsaade etmesiyle olabilecek bir durumdur. Onun haricinde çok daha farklı projelere de imza atmak üzereyiz. Onlara da başlamak üzereyiz. Bunların her birini düzenli ve nizamlı bir şekilde yapmayı planlıyorum ki yani hepsi birbirine karışmasın. Çünkü oradan oraya, oradan oraya bir sıkıntı olmasın diye yani her birine bir zaman ayırdım. Diyelim ki günde bir saat, diyelim ki haftada bir saat onu yapacağız. Diğer vakitlerde onunla kesinlikle ilgilenmeyip diğer işimize yoğunlaşacağız diye bu şekilde bir karar aldık. Bu şekilde bir hayatımıza bir yön verdik. Eğer bir problem olmasa bunu bu şekilde hayatımızda devam ettireceğiz inşallah. Bir de geçen bir arkadaş olmuştu. Vişne ağacı nerede diye bayağı bir video çekmiştim. Bayağı bir otuz kırk serilik bir video serisi çekmiştim. Vişne ağacı kurudu mu, kesti mi vesaire diye arkamızda duruyor. Onu da oradan görebilirsiniz. Allah nasip ederse bu daha çok kişiye ekmek yedirir. Çok daha kişiye vişne içtirir. Suyunu da içtirir. Kendisini de reçelini de yedirir inşallah. Allah hayırlısını nasip etsin diyelim. Bunu dikenden de razı olsun diyelim inşallah. Kaldığımız yerden devam edecek olursak dediğim gibi projeler devam ediyor. Ondan sonra bu Astra Kit projesi de devam ediyor. Bir önceki Astra Kit e, videosunda ışıklandırmada Astra Kit projesi tamamlandı dedim ama proje o değil. Sadece ışık tamamlandı. Yani sağ sol kit, yani Astra ya neydi ya? Normal kitin, Karaşimşek'teki kitin ışığını tasarladık. Biz onun daha çok farklı modellerini, çok daha büyük halini ya da çok daha küçük halini panjurumuza da Allah nasip ederse monte edeceğiz. Ayrıca benim de sizlerden ricam, bu zamana kadar ilk defa değerli abilerimizden, değerli kardeşlerimizden, yani şu internet ortamından bir şey istiyorum. Düz panjur bulabilen varsa ya bir yerde satıldığını gören ya da satan varsa mutlaka bizimle iletişime geçsinler. Ben bir tane e-posta adresi bırakmayı planlıyorum. İletişim adresindeki e-posta adresini bir arkadaşımız cevaplıyordu soruları. Ne yazık ki o da artık bayağıdır e, cevaplamıyormuş. Onu da öğrendik. Onu da ne yapıyor bilmiyorum. Oraya ayrıyeten de e-posta yazacağız. Ama e, bu videonun altına bir iletişim e-postası yazacağım. Oradan eğer düz panjur bulabilirsiniz. Resimde paylaşacağım. O ayrıymışer değil de spor panjur olarak geçiyor. Ayrımşer panjur farklı. Onu ben buldum. Ama o bizim ihtiyacımızı karşılamıyor. Benim istemiş olduğum logosuz olan panjur. Bakınız, logosuz düz panjur. Normalde arabalarımızın üzerindeki logolu panjur var. Onun logosuz hali lazım. Normalde çok vardı piyasada, nasıl olduysa bir anda kaybolup gitti. İşte ondan bize bir tane lazımdır. Çünkü logolu olduğu zaman o kitteki ışık sağ sol yaparken arada bir parçalanma oluyor. Çünkü o ortaya şey girdiğinden dolayı, logo girdiğinden dolayı bir parça oluyor. Ama logo olmadan direkt dümdüz bir sağ bir sol yapabiliriz. Bunu da sizler ile buluşturabiliriz.
Olmazsa ben gene logolu panjuru alıp o logo kısmını kesip kendim orayı düz hale de getirebilirim. Ama bu çok zaman isteyebilir. Bu çok emek isteyebilir. İşte bunu önlemek adına bu şekilde bir istekteyiz. Allah nasip ederse bulursanız, yardımcı olursanız hepinize sonsuz teşekkürlerimi sunarım. Videomuzu izlediğiniz için Opel Astra Türkiye Mahallesi olarak sonsuz teşekkürlerimizi sunarız. Hayırlı günler dilerim. Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Kendinize çok iyi bakınız. Saygılarımı ve sevgilerimi hepinize sunuyorum. Rabbim cümlemize kazasız belasız sürüşler versin inşallah. Selametle kalınız.